Çok teşekkürler. Eylül Hanım'a iletelim efendim alkışları. Fatih Bey'e karşılığını verelim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İki Rizeli geldi karşı karşıya. Hmm. Zorlu bir mücadele mi olur? Ne dersiniz?
Yani iki Rize'yi birbirine kırdıracaksınız demek ki.
Öyle bir şey yapmayacağız.
Benim pek iddiam yok.
Öyle bir şey yapmayacağız. Zaten sonuçtan bağımsız olarak eğleniyoruz.
Tabii.
Fatih Bey kendini şöyle tanımladı aslına bakarsanız gönderdiği tanışma videosunda. Mizahi bir yapım vardır. Beraberinde efendim sohbeti severim, sıcakkanlıyım, biraz inatçıyım dedi. O da herhalde coğrafyadan mı geliyor hocam?
Evet, Karadeniz zor iklim, zor insanlar. <laughs> Ondandır.
Böyle de kalıplaştırmamak lazım ama kabul eder misiniz böyle bir şeyi?
Evet, olabilir.
Allah Allah.
Evet, hava durumundan kaynaklı.
Beraberinde bir ortak özelliğiniz de isimler marka. Fatih Ferah, F F. Daha havalısı var karşı tarafta. Eylül Kurt Gözlü. Harika. Bir duyan bir daha unutmaz.
Teşekkür ederim.
Bundan daha havalısını uzaya gönderdiler. <laughs> Gezen avcı, hatırlarsınız. Biraz kendinizi anlatın bakalım. Şöyle gözlerinin içine bakarak seyircilerimizin.
Ee, ben Eylül. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde moleküler biyoloji ve genetik okuyacağım. Ee, şu an hazırlık sınıfındayım.
Kolay gelsin.
Ee, yirmi yaşındayım, Rizeliyim. Öyle.
Sizi buraya kardeşiniz ittirdi.
Evet, evet, öyle oldu.
Peki burada mı? Sizinle birlikte mi?
Burada değil, kendisi Rize'de.
Bak şimdi.
Gelemeyeceği için benim adıma başvurmuş, kendisi yarışamayacağı için.
Ta Rize'den sizin adınıza başvurdu.
Evet.
Bu aslına bakarsanız hanede ekran başındayken sizin çok başarılı olduğunuzun bir göstergesi. Ama biraz önce de aynı şeyi yaşadık değil mi? Yanında yancı olarak, refakatçi olarak gelmesi gerekiyor bu işlemi yapan kişinin.
Evet.
Motivasyon vermesi lazım. Merak etmeyin, ben varım. Olur mu efendim?
Olur.
Şimdi rakibinizi tanıyalım. Fatih Bey, şöyle gözlerinin içine bakarak lütfen seyircilerimiz.
Ee, ben Fatih Ferah. Aslen Rize doğma büyüme İstanbulluyum. Ee, özel bir firmada raporlama uzmanı olarak çalışıyorum. Hobilerim arasında bendir çalmak ve yakma tablolar, yakma resimler yapabiliyorum. Ee, bendir de amatörüm tabii. Henüz daha işte eğlence tarzında. Onun haricinde geçmişte Türk Halk Müziği korolarında falan bulunduğum olmuştu. Amatör şekilde.
Maşallah, maşallah hocam. Yakma tablo dediğiniz çok ilginç geldi bana o. Nasıl, havya ile falan mı yapıyorsunuz?
Onun birkaç çeşit değişik şey tonlama yöntemlerine göre şey, aletleri değişebiliyor tabii.
Ahşap üzerine ahşabı yakarak resimler yapıyorsunuz.
Kalıp çıkartıyorum bir programda.
Hı.
İşte iki yeteneği bir araya getirmeye çalıştım bunu aslında. Bu, aslında benim babam yapıyordu bunu. Öğretmen, öğretmen emeklisi babam.
Hı hı.
Hoşuma gitti. Dedim ben bunu biraz daha geliştiririm dedim. İşte görsel programlarla birleştirip o şeyi daha da güzel şeyler çıkarmaya çalışıyorum.
Güzel.
Hatta yetiştirebilsem size de bir tane getirecektim ama yetiştiremedim <laughs> maalesef.
Şöyle petekler içerisinde.
Biraz zaman alıyor çünkü.
Tamam hocam, dostluğumuz baki. Bugün olmaz, sonrasında tekrar gelirsiniz, o zaman getirirsiniz.
Başka zaman inşallah. Tabii ki.
Olmaz mı?
Tabii ki.
Önce şu işleri bir halledelim. Siz ne getireceksiniz?
Ben ne getirebilirim?
Ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp. Neyse, bunu yüzünüze vurmayacağım. Önce şu harf tablosunu bir göstereyim.
Hı. A hemen kendisini gösteriyor. Siz eliniz boş geldiniz ama o eli boş göndermeyelim. Buyurun.
Yurttan gel.
Zarını bir döndürün bakalım. Hemen mazeret de hazır. Yurttan geldim filan. İki puanlık bir soru. Böyle yumuşak başlıyoruz efendim. Hemen okurum. Demiş ki temel kanun kanunu esası. A, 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 A. A'yı bekleyin.
Anayasa.
Anayasa kesinlikle doğru cevap. Sürat felaket hocam. A'yı bekleyin ne olur. Geliyor B harfi. Bunu da önce okuyacağım sonra B diyeceğim. B dedikten sonra kullanabilirsiniz butonları. Dönsün. Yine mi iki? Evet, iki puanlık bir soru. Hızlıca okuyorum onu da. Demiş ki görevini yapamaz, çalışamaz durumda olan B. Bu alet
Bozuk.
bozuk. iki puan değerinde. Başlar başlamaz eşitlik. Hemen bozarız. C harfinden geliyor efendim. Onun da zarı için sizi biraz yorayım. Bir saniye, bir saniye.
Buyur.
Siz bastınız.
Ne olsun?
Allah Allah, hemen de atlıyorsunuz ya.
Hakkımı veriyorum. <laughs>
Bu kadar. Buyurun hadi.
Hakkımı veriyorum. Buyurun.
Tamam. Bir puan. Ya o kadar uğraştı, gelen puan da bir. Nasıl sorulmuş? Demiş ki bilgisiz okumamış kimse. C, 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 C. Burası bastı.
Cahil.
Hızlı. Çok hızlı. Tebrik ederim hanımefendi. Geliyor yenisi. Ç harfinin peşindeyiz. Zarını ben döndürürüm. Üç puan mı? Güzel. Tek kelime şöyle sorduk onda. Türlü nedenlerle deri üzerinde oluşan çizgiler. Ç. Onun ismi çizik değil.
Çizik.
Çizik de olabilir yani deri üzerinde de bu çizgi de değil.
Çizgi.
O hani yüzündeki çizgiler gibi düşündünüz siz.
Çatlak.
Çatlak, kilo alıp vermek değil mi? Öyle şeyler doğrultusunda oluşan çizgiler. altıya iki olmuş. D var, E var, F var. Öyle bitireceğiz ilk satırı. Buyurun efendim. Şu noktadan itibaren biraz yükselir puanlar. Çok da yükselmedi. üç puanlık bir soru geldi. Hemen okuyorum. Diyor ki sakin, neşesiz, cansız. D, D, D.
Durgun.
Olur. altıyı dokuz yapar. Nasıl bir atılım değil mi? Tamam efendim. Yolu şimdiden bir kısmını aldılar. Siz de peşinden hemen yetişiverin, sonrasında uğraştırmasın, nefes kesilmesin. Buyurun. dört puanmış. Nasıl sorulmuş? Batı kökenli. Nakit para anlamına geliyor. Etkili anlamında da kullanılıyor. E. Hop. Batı kökenli. Hem nakit para hem etkili. Ya bu alet burada biraz etkili kullanılmamış. E bir. E iki. Buldunuz mu? <clears throat> Beni etkiledi o yüzden yani. Buldunuz mu? Bulamadıysanız E üç. Yaktım kırmızıyı söndürdüm. Herhangi bir cevap yok. O zaman dördü üçe indirdim. Batı kökenli bir kelime olduğunu tekrar ediyorum efendim. Nakit para anlamında da kullanılıyor ya da etkili anlamında da kullanılıyor. Etkili anlamı henüz sözlüklere girmiş değil. Ama neredeyse nakit paradan daha fazla kullanıyoruz onu gündelik konuşmada. Nasıl başlıyor? Efe der gibi.
Tekrar ediyorum, batı kökenli. Hop!
Efektif.
Efektif. Butonu gayet efektif kullandınız.
Tam ben de o.
Tebrik ediyorum. Peteğinizi on bir puana yükselttiniz. Şimdi F harfi bize nasıl bir hediye verecek? İsminizin baş harfi hocam. Fatih Bey, kaçırmayın o üç puanı. Neymiş? Demiş ki zararlı sayılan ama sempatik görülen bir kemirgen türüdür. F, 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 F.
Fare.
Nasıl bir fare?
Tarla faresi.
Tarla mı?
Fare. Fa, e, firavun faresi.
F ile başlayan fare. Firavun faresi. O da sempatik hakikaten de bizim buralarda pek yok onlar. Değil mi? Hop!
Fındık faresi.
Fındık faresi. Çok daha sempatik. Bir Rizeli olarak fındığı ikinci sıraya koymanız beni yaraladı.
Şu kadar, şu kadar.
<laughs> Buyurun bakalım G harfine. G harfinden beş puanlık soru efendim. Ortalığı bayram yerine çevirir. İki kelimeden oluşuyor. Biraz cinsiyetçi bir tabir olduğunu da kabul etmek lazım. Buyurun. Demiş ki verilen işi harfiyen yapan kimse. G. Tam bir görev adamı, beş puan daha.
Görev adamı.
on biri on altı yaptınız ama biz de o ikilerden falan kurtulduk. Şimdi bir zarla, belki iki zarla on puanın üzerine çıkartacağız peteğimizi. Öyle değil mi Fatih Bey? Mesela bununla dokuz olur. Okuyalım. Diyor ki egemen olma, sözünü geçirme, iradesiyle etkileme, yönetme durumu. He. Nedir?
Hakimiyet.
Hakimiyet mi? Evet, kesinlikle doğru. Çok da kolay soru değildi. Tebrik ederim sizi. Artık on ve ötesinin konuşma zamanıdır. İlk muallak petekteyiz. I mıdır, İ midir? dört puan değerinde ise İ'dir. İki kelimeden oluşur, kalıplaşmış bir tabirdir efendim. Okuyalım. Diyor ki büyük küçük karışık. İ. Çantanın içinde büyük küçük karışık taşlar var.
İrili ufaklı.
İrili ufaklı dört puan daha. Tamam, alıştınız maşallah. on üçü yakaladınız.
Butona alıştım.
Butona evet, ritim olayı iş. Zaten ritim olayı iş efendim. on üç uğursuzdur derler, hiç ciddiye almayın. Şu ana kadar yeterince uğursuzluk yaşadınız zaten.
Çok seviyorum.
Bundan sonra toplama zamanı. dört puan değerinde nasıl sorduk? Dedik ki ağdalaşmış yanık şeker. K. Nedir burası?
Dolaşmış yanık şeker.
K bir. K iki. K üç. Geçtim buraya.
Karamelize.
Karamelize ya da karamel de yeter.
Karamel.
dört puan değerindedir efendim. Önderi değiştirir. on yedi on altı. Sadece bir puanlık fark var arada. L harfi yarışmanın tam ortasındayız diyor bize. Zannediyorum aranızdan birini de yirminin üzerine çıkartacak. Bilmiyorum, üç puanlı olur mu o iş? Hemen okuyorum. Demiş ki yeni doğan annesi. L, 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 L. Evet, sizdeyiz.
Lohusa mı acaba?
Niye bu kadar tereddüt ettiniz?
Sanki böyle aklınıza garip bir kelime geldi.
Sanki o bir kötü bir şey ya.
Dur bunu şimdi söylersem kanalı kapatırlar. <laughs> Başımıza böyle işler getirmeyelim diyorum. Rica ederim.
Acaba
Lohusa, lohusa. Uçtu gitti. on dokuza on yedi yaptı. Halen yirmiyi göremedik. Kısmet zannediyorum ki bu zara.
bu.
M harfiyle başlıyor. altı puan getiriyor peşinden. Eski bir kelime mi? Evet. Kullanılıyor mu halen? Duyuyoruz. Okuyalım bakalım. Hoşgörü. Arapça kökenli eş anlamlısı M. Hoşgörü göstermem. Bu konuda M olmaz. Hop.
Mütemadiyen.
Mütemadiyen sürekli. Sürekli demek. Şu altıyı bir düşüreyim beşe. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz harften oluşuyor. Eski bir kelime. Eski bir kelime. Kesinlikle eski bir kelime. Nasıl bitiyor? Hop.
Ee,
Hoşgörü göstermem. Bu konuda hoşgörüm yoktur. Toleransım yoktur. M yoktur.
müte, mütevazilik diyecektim ama orada hiç alakası yok tabii.
Hmm. Mütevazı da değil. Yaktım kırmızıyı söndürdüm.
Doğru.
Nasıl bitiyor? Aha der gibi. Hop.
Hmm.
Evet evet öyle. Öyle öyle. Dudağınızın şeklinden anladım yani. Hangi sesli harfin geldiğini doğru buldunuz.
Muka.
U, U mu o?
Bilemedim.
U değil. U değil. M bir. Mu değil. Mu iki. Mu üç.
Çıkmadı.
Nasıl başlıyor biliyor musunuz efendim? Mu değil de müsaade der gibi.
Müsamaha.
Müsamaha bizim aradığımız cevap üç puan kazandırdı. Çok uğraştırdı bu naftalinli kelime ama yirmi ikiyi buldunuz.
Se en sevmediğim.
E, naftalinliler mi?
Nokta.
Vallahi var. Haberiniz olsun. İnşallah denk gelmez ama N harfinde de bulunuyor mesela. Döndürelim zarını. dört puan değerinde. Tamam. Bu kalıplaşmış bir tabir iki kelimeden oluşuyor. Hem de böyle bir soru kalıbı gibi. Bir bakın. Demiş ki yalvarırım, rica ederim, lütfen. Ne? Soru kalıbında bir tabirdir.
Ne olur?
Ne olur? dört puan değerinde. Olacağı şu efendim, yirmi bire yirmi iki olur. Eşitlik değil ama arada sadece bir puan fark var. O mu Ö mü? Şimdi öğreniriz. dört puan değerinde. Demek ki o. Yine batı kökenli birçok dilde kullanılıyor. Hızlıca okuyorum. Çok zorluk. Dizi eylem veya ameliyat. O.
Operasyon.
İşte bundan bahsediyorum. Pat diye cevaplanır. Çok bir zorluk yok bunda. yirmi beşe yirmi iki yaptı, önderi değiştirdi. P var, R var. Alt kata nasıl ineceğiz? Onu belirleyecek olan zarlar bu zarlar. Buyurun döndürün birini. Teşekkür ederim. Sayın Kurtgözlü dört puanlık bir soru koydu efendim ortaya. Hemen okuyoruz. Beş köşeli yıldız. P, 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 P burası.
Böyle bir sonra dönüp beni kendimden şüpheye düşürüyorsunuz.
Beş köşeli yıldız. Şey.
Ben mi bir yanlışlık yaptım acaba filan diyorum kendi kendime.
Yani pentos falan geldi.
Pentos. Bu kadar uydurmaya gerek yok.
Evet.
Beş köşeli yıldız. Mesela Hristiyanlıkta satanizmle birlikte dile alınır. Bizde de çok ünlü bir rock grubumuz vardı. <clears throat> Köklü bir rock grubumuz. Gözünüzün önünde değil mi peki yıldız?
Evet.
Evet.
Şöyle hani. Zaten o beş oradan geliyor, batı kökenli. Durun. Dördü indirdim üçe. Şimdi nasıl başlıyor onu bulursunuz zaten. Nasıl bitiyor müsaade ederseniz biraz ondan bahsedeyim. Kilogram der gibi bitiyor. Hop.
Yine
Geriye bir tek beş kaldı.
pentagram.
Pentagram. iki puan değerinde. yirmi iki yirmi dört yaptı. Yine aradaki puan farkı sadece ve sadece bir. Önder değişir mi? Ara açılır mı?
Rize'nin R'si. Rize'nin R'si ha.
Rize'nin R'si efendim. dört puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Demiş ki eski dilde dans. R. Çok zor değil. Salınım anlamına da gelir. Salınım. Dansçı. Dansaz. Dansase. Çıkmaz mı? R.
Açalım bence.
Açmayalım ya. Dördü bir üçe indirelim önce. Dört harfli olduğunu bir görün. Salınım, dans, R.
Çok dilimin ucunda da.
Farkındayım. Farkındayım. Nasıl başlıyor, nasıl bitiyor, hangisinden bahsedeyim onu düşünüyorum. Hı?
Nasıl başlıyor?
Rakam der gibi başlıyor. Hoppa! Raks'tır onun ismi, iki puan kazandırır. Önleri değiştirdik ama aradaki puan farkı değişmedi. Halen arada bir puan fark var efendim ve artık beşler altılar daha çok çıkacak karşınıza. Buyurun S harfinin zarı dönsün. S harfinden huzurlarınıza dört puanlık bir soru geldi. Romantik bir kelimedir. Okuyalım. Bağır, gönül, yürek. S nedir?
Sevgi.
Sevgi olabilir. Daha kısası var.
Sevda.
Sevda. Daha kısa değil sevda. İkisi de beş harfli. Bu benim söylediğim dördü indirdim üçe. Dört harfli.
Hmm.
S bir. S iki. Üç. Olmadı. Hadi gel seni bağrıma yatırayım. Gel seni gönlümde uyutayım. Hı? Kadın ismi olarak da çıkar karşımıza. Bağırım, gönlüm, yüreğim. Sahiplenmiş çünkü.
Sema.
Semam. Sema gökyüzü. Bu sonuna M eklediğimiz zaman kadın ismi oluyor. Hop!
Seda.
Sedam. Seda da tek başına kadın ismi.
<laughs> Şimdi kadın isimleri sayacağız.
<laughs>
Acaba o mu ya?
Ne olabilir? Seni böyle yüreğimde uyutayım. Ah gönlüm yandı.
Bağrımda bir acı. S.
Sızı.
Sızı. Hayır. Nasıl bitiyor? Yeni yine der gibi. Sizde.
Sahne.
Sahne mi? Sanem. Put demek. <laughs>
Sine.
Sine, sineme yatırayım. Sinem. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz çünkü ikinizi birden uğraştırdı. Önder değişti. Halen aradaki puan farkı değişmedi. Müthiş bir Rizeli çekişmesi görüyoruz efendim.
Çekişme.
Dönsün zarlar. Neymiş? beş puanlık soru. Hemen okurum. Fransızca kökenlidir. İpek iplikle dokunmuş ince şeffaf kumaşlar için kullanılır. Şe. Özellikle kadınların iç çamaşır.
Şifon.
Şifon kesinlikle doğru cevap. beş puan bir şeyleri değiştirdi bakın. otuz bire yirmi yedi. Hmm, T harfi. Sizi de otuzun üzerine taşır hocam. O yüzden boş geçmeyin. T harfinden geliyor dört puanlık bir soru. Tek kelimeden oluşuyor. Mek, mak diye bitiyor. Çok da zor değil. Hemen okurum. Ufak miktarda bozuk paraları tam ve büyük tutarlı para durumuna getirmek. T. Hızlısınız. Ama cevap gelecek mi?
Tam veya büyük tutarlı para durumu getirmek.
Ben okumuştum.
<laughs> Üstünden geçeyim dedim.
T bir. T iki. Bozuk paraları ne yapmak? Tek kelime.
Tam yapmak.
Tam yapmak. Mm-mm, tam yapmak değil o. Siz de mi öyle düşündünüz yoksa?
Tamlamak.
Tamlamak daha doğru. Ama onun yerine başka bir şey daha kullanılıyor.
Tümlemek.
Tümlemek, bütünlemek dört puan değerinde. Ve en sonunda gördük eşitliği otuz bir otuz bir. Hadi U harfiyle bozalım onu. U mu Ü mü onu da bilmiyorum. Döndürüyorum. Bakayım karşıma ne çıkıyor. altı puan değerinde müthiş. Demek ki Ü. Binicilik var mı herhangi birinizde efendim? Öyle mi? Bir bakın şuna.
Bir zamanında bilmiştim ama.
İcadıyla savaşları ve dünya tarihini değiştiren binicilik aparatıdır. Ü.
Minicik aparat.
Üzengi.
Üzengi kesinlikle doğru cevap.
Amatör de olsa.
Önce böyle ata sarılıyorlarmış bacaklarıyla. Tabii süvariler boynu düşüyormuş. Sonra bu üzengiyi icat ettikten sonra niye bunları anlatıyorum bilmiyorum da. İşte yani hani
Genel kültür.
Düşersek bir gün.
bir, bir gün düşersek <laughs> bilelim en azından niçin düştük. Buyurun dönüyor zarlar. Bu seferki V harfinin peşinde beş puanlık bir soru yine iki kelimeden oluşuyor. Vallahi çok kolay, kaçırmayın bunu. Demiş ki kaslarını geliştirip bedenini güçlendirmek, irileştirmek ve halk ağzında
Ee,
V bir.
vücut yapmak.
Vücut yapmak. İşte o kadar basit.
Bir anda nasıl öne geçtiler bakın, gördünüz mü? İki soruya arka arkaya cevap verdiler, kırk ikiye ulaştırdılar. Şimdi aynısını sizin yapmanız lazım.
Bakalım.
Aynısını yapmanız lazım. Dikkatiniz dağılır mı bu zarı döndürseniz? Y harfi için döndü efendim. Ve size altı puanlık bir soru getirdi. Cevabı iki kelime. Birini her bakımdan incelemek için izleme. Y. Nedir? Y bir. Y iki. Y üç. İki kelime. Göstereyim mi kelimeleri? Ama düşüreceğim o zaman puanı. Sizin şu anda en azından bir on bir puana ihtiyacınız var. Yani bundan sonra beş gelmemesi lazım.
Evet.
Eğer ben bunu düşürürsem. İki kelime, birini her bakımdan incelemek için izleme. Hem de öyle uzaktan değil. Uzaktan değil. Hoppa.
Yakın takip.
Yakın takip.
Bulamazdım.
Bu karşılaşmanın kazananı belli eden cevaptır efendim.
Yani asıl ben size tebrik ederim.
Bir kocaman alkış rica ediyorum. Her ikisi de çok güzel yarıştılar. Ama geriye bir soru daha kaldı. Haydi Z harfi göster kendini. üç puan değerindeymiş. Nasıl sorulmuş? Demiş ki çabayla elde edilen başarı. Yengi. Z.
Zafer.
Zafer üç puan değerinde. Bu sefer sizin olmadı efendim. Ama şöyle bir küçük hediyem var. Kabul buyurursanız çok çok teşekkür ederim.
Zaten bunu almaya gelmiştim.
Bunu almanın dışında da türlü türlü etkiler yaptınız. Çok rica ediyorum lütfen tekrar deneyiniz. Bu sefer ne bileyim kardeşiniz, kuzeniniz, <laughs> akrabalarınız sizi buraya ittirmesin. Ben bu işi yapıyorum diye gelin, olur mu?
Olur.
Çünkü kesinlikle yapıyorsunuz. Bir de kocaman alkış verelim size. Peki kazanan duymasın mı böyle bir alkışı? Bir de Fatih Bey'e.